Evet, Kahramanmaraşspor çalışmaları artık başladı. Takımın aslında A takım olarak yeni antrenör, teknik direktörü ama Kahramanmaraşspor'un içinde olan Kadir Ardıç'la beraberiz. Hocam öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Zor bir görev.
Teşekkürler.
Neler söylersiniz? Takımın durumu ne?
Yani bugün burada genç arkadaşlar hem Maraşlı hem dışarıdan gelen bize önerilen isimleri değerlendirmek için bir kendi aralarında bir hazırlık maçı yaptırdık. Perşembe günü başladı kamp. Yedikuyular yolundaki Yalnız Ardıç mevkisinde. Bu arada böyle bir yer olduğu için de ben çok mutlu oldum Maraş'ta. Çok güzel bir yer. Kamp yapılabilecek bir alan. Yani tesisler güzelleştirilirse Kartepe'den bir farkı yok. Onu açık ve net söyleyebilirim. Saha biraz ufak ama olsun. Bizim için şu anda ideal. Gidiş geliş yapacağız buraya. Büyük sahayla işimiz olduğu zaman çalışmalarla ilgili. Gençlerle başladık. Geç başladık, geç kaldık. Onun farkındayız. Ama geç kaldık diye de acele edip çok fazla da hata da yapmak istemiyoruz. Daha da fazlalaştırmak istemiyoruz bu geç zamanı. Hatayla da tekrardan daha kötü dönüşü olmayan bir yola da sokmak istemiyoruz açıkçası. Gençlerimizin hepsine şans vermeye çalıştık. 4 gündür beraber çalışıyoruz. Bir maçla 3 dakikayla 5 dakikayla hemen ölçüp değerlendirip göndermek de istemedik. Tüm yönleriyle bütün çalışmalara girerek onların doğrularını, eksilerini görerek karar vermek istedik. Bizim için de faydalı olur, onlar için de faydalı olmuştur diye düşünüyorum. Süreç, transfer süreci de kulüpte sportif direktörümüz ve CEO'muz var. Başkan ve transfer komitesi tarafından yürütülüyor şu anda. Doğru adımlarla gidiyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta içi transferler de açıklanır. Biz de tekrardan çalışmalara başlarız ama gençlerin arasından da ekibe katacaklarımız var. Dönüşümler yapacağız. Özellikle altyapımızdaki arkadaşlarla ilgili sürekli bir dönüşüm içerisinde olacağız. Müsabakalarda da esame listesine her hafta en az 2 tane altyapıdan çocuğumuzu davet edeceğiz. Deplasman ve iç sahaya. Tabii bunu söylerken onların bize vereceği mesajlar da çok önemli. Çünkü o formayı, o şeyi aldıkları zaman, görev aldıkları zaman mutlaka onun karşılığında vermeleri gerekiyor. Ama bu da onlar için bir en azından bir hedef olur diye düşünüyorum. Kapımız Kahramanmaraş'taki tüm sporculara açık. Ben basın toplantısında da bunu açık ve net bir şekilde ifade etmiştim. Üzülerek söylüyorum ki 3-4 tane arkadaşı davet etmemize rağmen bize katılmadılar. Tercihleridir, kendileri bilir ama unutmasınlar ki profesyonel olmak istiyorlarsa kulüp bunlar. 2 tane kulübümüz var. 2 kulüpten başka yok. Oturarak orada burada konuşarak bu işte olamazsın. Bir yerlere gelemezsin. Çalışmak lazım. Onun için ben hata yaptıklarını düşünüyorum. İnşallah bundan sonra yapmazlar. Diğer gençlerin de bu yönde hata yapmamasını tavsiye ediyorum. Teklif geldiği zaman mutlaka değerlendirsinler. Çünkü işin içinde olmazsanız dışında izlersiniz.
Kamp yeri güzel.
Evet.
Ama hazırlık maçı sıkıntısı olabilir mi?
Şöyle yani orada hazırlık maçı yapma şansımız yok. Sahamız onun için yeterli değil maalesef.
Süreç kısa. Yani bir belki maksimum iki tane bir hazırlık maçı, o da yakın çevredeki illerdeki, komşu illerdeki takımlarla oynamaya çalışacağız. Oynayamayabiliriz de. Süreç bizi oraya da götürebilir. Fakat yine söylüyorum, Kahramanmaraşspor gruptaki her takım kadar her hedefe ortak olmak zorunda. Biz bu yönde bakıyoruz, bu yönde çalışacağız. Arkadaşlardan işte zor filan, ya zor, evet zor. Hiçbir şey kolay değil. Hayatta hiçbir şey kolay değil. Zor olanı yapmaya çalışacağız. İnşallah Rabbim bizi utandırmaz. Burada birçok insan perde arkasında çok büyük emekler sarf ediyor. İnşallah emeklerimizin karşılığını da alırız. Bir nebze memleketimize, takımımıza faydamız olursa bu bizi mutlu eder. Biliyorsun yıllardan beri bunu yapmaya çalışıyoruz. Anladılar, anlamadılar önemli değil ama biz bunu yapmaya devam edeceğiz.